Evet arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'a nasıl bir video atıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, YouTube'a video atma taktiği. YouTube'a giriyorsunuz. Ya, tabii bizimki girer. Buradan YouTube'da şu video bir göstergesi var. Şu videomu basıyorum. Ve burada başlık ekle var. Direkt ne yazalım? Ya evet. Tekrar giriyorsun. Şöyle ne yazalım? Henry Room birinci bölüm açıklamada G R Ş 300 300 yaparız. Ve şuradan burada YouTube'a video yükleniyor diyecek zaten direkt tabi diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, YouTube'a yüklenme taktiği böyle. Siz yine de videomu like atın. Videomu like atın. Önce size kanalımın adını tanıtayım. Evet arkadaşlar, Arda Pro'da kanalım var. 32 aboneyim. Yükselmeye çalışıyorum.
Yani siz abone olup ve çana tıklamayı unutmayın. Bugünlük görüşürüz.